Esselamu Aleyküm sevgili Ahenkli Yaşam izleyicileri ve takipçileri. Esmalar frekanslar boyutunda yolculuğa devam ediyoruz. Ve sırrıyla Bismillah diyelim, El Adl ve Adil Esma frekansı yolculuğumuza devam ediyoruz. Adl, adil, tüm varlığı dosdoğru var eden, adalet, Allah'ın adil esması, varlığın varoluşunda ve varlığın işleyişinde kendini gösterir. Varlığın açığa çıkışı bir özden gelen akışla mümkündür. Bu akışta muhteşem bir adalet vardır. Mesela insanın hücreleri, dokuları, organları, matematiksel, fiziksel, kimyasal, biyolojik işleyişin düzenini gösterir. Göz hücrelerinin sayısı bellidir. Göz hücreleri ya da kulak hücreleri, dokuları birbirine karışmaz. Göz ya da kulak ya da diğer organlar oluşurken kendilerine has hücrelerle şekillenirler ve sayıları bellidir. Kimyasal salgıları da bellidir. Anne karnında çocuk bedenlenirken her hücre yerini bilir, her doku yerini bilir ve oluşum ona göre olur. İşte bu Allah'ın adil esmasının tecellisidir. Bir tarlada bir bitki şekillenirken ya da ağaç, tohumda ne varsa zaman dilimi içinde o ağaç açığa çıkacaktır. Tohumun içsel yazılımı, tohumda olanın açığa çıkışı muhteşem bir adalet hakikatini ortaya koyar. İncir tohumunda incir ağacının yazılımı vardır. Bu yazılım bir adaletin göstergesidir. İncir ağacının yaprakları, dalları, çiçeği, meyvesi bellidir. Tohum da hepsi bir düzen içinde bulunur. Zamanı gelince bir bir açığa çıkmaya başlar. Meyve en son açığa çıkar. Bu işleyiş düzenini okumak Allah'ın adil esmasını görebilmektir.
Varlıktaki bu işleyişi anlayan kimse, kendi yaşantısında da adalet üzere olur. Yani adalet, varlıktaki haksal düzeni anlayabilmekte gizlidir. Hak ve adalet birbirinden ayrılmaz kavramlardır. Allah'ın her varlıkta hak esması vardır. O hak esmasının hukuksal işleyişi adalettir. Güneşin, dünyanın her gün bir ölçü içinde hareket edişinde adil esmasını görmek mümkündür. Bir hücrenin oluşumu ve işleyişinde adil esmasını görmek mümkündür. Adil esması öncelikle varlığın varoluşu ve işleyişinde okunmalıdır. Bir kişinin sosyal hayatta dürüst olabilmesi, adaletli olabilmesi, varlıkta Allah'ın adil esmasını anlamakla mümkündür. Evrenin matematiksel, fiziksel, kimyasal, biyolojik bir düzeni vardır. Bu düzenin akışı bir adaleti gösterir. Ateş, toprak, su, hava boyutlarının muhteşem oluşumu ve işleyişi vardır. Bunların işleyişinde bir düzen vardır. İşte bu düzeni iyi okunursa oradaki oluşum ve akışta adil esması görülür. İnsan bu adaleti anlamalı ve sosyal hayatta adaletli olmalıdır. Nahl suresi 90. ayet bize muhteşem bir öğüt sunar. Muhakkak ki Allah adil olmayı ve iyiliklerde olmayı ve sahip olduklarınızı yakınlarınızla paylaşmayı emreder, kendini üstün görmeyi ve fenalarda kalmayı, inkar etmeyi ve hasetlik yapmayı, haksızlık yapmayı, zulümlerde olmayı ise yasaklar. İşte size böylece öğüt verir, umulur ki hakikatlere ulaşır, o hal ile davranırsınız.
Allah'ın adaleti ama varlığın işleyişinde ama sosyal hayatta asla şaşmaz. Kim ne yaparsa, iyilik de olsa, kötülük de olsa muhakkak ki karşılığını bulur. Allah'ın adl esması ve hak esmaları her an tecelli eder. Adl ismi adaletin karşılığıdır. Hak ismi hukukun karşılığıdır. Hukuk, hak kelimesinin çoğuludur. Hukuk, adaletin korunmasıdır. Her varlığın yaşama hakkı, üreme hakkı, beslenme hakkı, korunma hakkı, barınma hakkı gibi hakları vardır. İşte hukuk bu hakları korumak için tecelli etmiştir. Hukukun temeli adalettir. Kim adalet üzere davranmazsa, hukuka riayet etmezse zalim olur. İşte kim ne yaparsa yapsın karşılığını bulur. Kim birine zulüm ederse muhakkak ki karşılığını bulur. Kim birine haksızlık ederse muhakkak ki kendi azabının içine düşer. Allah sistemini insan vücuduna gizlemiştir. Kimsenin yaptığı zulüm yanına kalmaz. Kim birine iftira atar, biri hakkında yalan söylerse kendi kuyusunu kazmıştır. O kuyu azaptır. Eninde sonunda o kuyuya düşer. Kim birinin hakkını yerse muhakkak ki kendisi büyük bir azabı kendine davet etmiştir. O azap kendi vücudundan o kişiye gelir. Allah'ın şaşmaz adaleti insanın vücudunda gizlenmiştir. Nahl suresi 90. ayette Allah haksızlık yapmayı, kötülük yapmayı yasaklar buyurur mealen. Zilzal suresi 7 ve 8'de artık kim zerre kadar iyilik yaparsa onun karşılığını görür ve kim zerre kadar kötülük yaparsa onun karşılığını görür.
Birine kötülük yapan, hakkını yiyen, iftira atan asla kurtulacağını sanmasın. Muhakkak ki karşılığını görür. Furkan Suresi 19. ayeti celile, sizlerden kim birine haksızlık ederse o büyük bir azabın içinde kalır. Birine kötülük yapan kişinin vücudunda kimyasal dalgalanma değişir. Birine kötülük yapan kişinin vücudunda kimyasal dalgalanma değişir, frekanslar değişir. Hücreleri farklı çalışır, beyin farklı çalışır. Birine kötülük yapan, haksızlık yapan, iftira atan, arkasından konuşan, toplumda bir kişiyi aşağılayan kişinin vücudundaki heyecan, mutluluk hormonları dediğimiz adrenalin, endorfin, serotonin, dopamin gibi hormonların salgılanması değişir. İnsan güzel şeyler yaptığında bu hormonların salgısı artar. Kötü şeyler yaptığında ve kötü şeyler düşündüğünde veya hissettiğinde, kötü duygular beslediğinde bu hormonların salgılanması azalır. İyi şeyler yapan insanlar bu hormonları sayesinde mutlu, huzurlu, sevgi dolu olur. Kötü şeyler yapan kişinin bu hormonları azalır. Azalan bu hormonlar sayesinde kişi çevresindeki kimselere karşı saldırgan olur. Bu saldırganlık onu geçimsiz, huzursuz, mutsuz, kavgacı, karamsar, panik haline düşürür ve panik atak olur. Vücut, kişi ne yaparsa yapsın anında gerekli karşılığı verir. Bu karşılık yaşamın içinde büyüyerek devam eder. Huzura kavuşmanın tek yolu salih amelde olmak, iyi insan olmaktır. Huzursuzluğun yolu kötü amelde zararlı kişi olmaktır. Kişinin vücudundaki rahatsızlıklarının farklı bir boyutu da tıbbi genetik hastalıklar, Bunlar da farklı mesajlar içerir. Epigenetik rahatsızlıklar dediğimiz genlerden, soylardan gelen ruhsatlardan dolayı bedene yüklenmiş olan frekanslardır, açılmış olan frekanslardır. Bu konuda ilmi metafizik biyoenerji ilmiyle ancak tespit edilir ve onunla çözümlenir. Bu da çok önemlidir. Dikkat edilmesi gereken çok önemli hususlardan birisidir. Ve bu konu çok hassas değerlendirilmelidir. Kur'an, zarar veren bilgisiz kimselerden olmayın. Kötü hallerde olmayın. Birbirinizin arkasından konuşmayın, ikiliğe düşmeyin. Adalet üzere olun, birbirinizle alay etmeyin, birbirinize iftira atmayın, yalan söylemeyin, kötü sözler söylemeyin, birbirinize yardım edin, kimsenin hakkını yemeyin der. Hep bunlar bizlerin iyi insan olması içindir. İyi insanın alacağı karşılık sevgi, huzur, mutluluktur. İyi insan tüm varlığa sevgiyle bakar. İyi insan huzur içindedir, asla stres içinde değildir. İyi insanın gönlü hep Allah sevgisi içindedir. İyi insanda Allah'ın Adl ve Hak ismi tecelli etmiştir. Allah sistemini insanın vücudunda oturtmuştur. Allah sistemini insanın vücudunda oluşturmuştur. Kim ne yaparsa muhakkak ki karşılığını bulur. Kim ne yaparsa yaptığı şeyi önce kendi vücudu kaydeder. Yaptığı şeye karşılık vücut ona göre çalışmaya başlar ve ona göre tepki vermeye başlar. İyi ya da kötü bir şey yaptığında kişinin beyni ona göre çalışır, ona göre salınımlar yapar ve o frekanslar açılmış olur. Kişi kendi yaptığıyla kendi vücuduna huzur ya da huzursuzluk tohumlarını eker, bu frekansları açmıştır demektir. Ve bu tohumlar muhakkak ki eninde sonunda kendi vücudunda yeşerir.
Kim birine bir kötülük yaparsa o bunun karşılığını görmeyeceğini sanmasın. Kim birine zerre kadar hakkına girerse o kârlı çıkacağını sanmasın. Kim birinin ardından konuşur, onu kötülerse kendinin huzur bulacağını sanmasın. Kim birine iftira atar, yalan söyler, onu hor görürse yaptığının karşılığını görmeyeceğini sanmasın. Kim biri hakkında bir kötülük düşünse anında karşılığını bulur. Zaten kötülük düşünen Allah sevgisinden uzaklaşır. Bu bile en büyük ceza değil midir? Kim yaratılan bir varlığa zerre kadar kötülük yaparsa mutlaka bunun karşılığını görür. Karşılığı kendi vücudu ona sunar. Allah'ın şaşmaz adaleti insanın kendi vücudunda gizlenmiştir. Kişi bir şeyleri birilerinden gizleyebilir. Hırsızlık yapsa, rüşvet yese, birilerinin hakkını yese, gizli plan yapsa, tuzak kursa, bunları halk bilmese bile hak biliyordur. Kişinin kendi vücudu biliyordur. Kişi ne yaparsa yapsın, öncelikle kendi vücuduna yaptıkları anında kaydedilir ve ona karşılığı hemen kendi vücudundan frekanslar halinde sunulmaya başlar. Allah seri'ül hesaptır. İnsan beyni yapılan şeyleri kaydeder ve karşılığını hazırlar. Kimsenin yaptığı kötülük asla yanına kalmaz. Adalet eninde sonunda tecelli eder. Hukuk ve adalet Allah'ın Hak ve Adl isminin karşılığıdır. Eninde sonunda tecelli eder. El-Adl esması gönlünde tecelli eden kimseler, hangi alanda olursa olsun dürüst, ahlaklı, erdemli kimselerdir. Allah'ın Adl esmasını varlıkta görmüş kimselerdir. El-Adl esması çeken kişi adalet, hak, hukuk arayışında olan kimsedir. Allah'ın varlıktaki adl esmasını anlamak isteyen kimsedir.
Efendim, yolculuğumuzu bugün burada sona erdiriyoruz. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.